Labioplasti küçük dudaklardaki şekil bozukluklarının düzeltilmesidir. Bu şekil bozukluğu olabilir veya küçük dudaklar büyük olabilir. Amaç ideal boyutlara getirmektir. Burada sadece estetik yapmıyoruz. Aynı zamanda kadın sağlığı açısından da birçok faydası var. Tekrarlayan enfeksiyonlar, ağrı, e, ilişki sırasında ağrı olabilir veya şekil bozukluğu dışarıdan da gözüküyor olabilir. Bunları düzeltmiş oluyoruz. E, işlem aslında yarım saatlik bir işlem. Kolay, e, kanamasız bir işlem e, ve anestezi gerektirmeyen bir işlem. Anestezi vermeden yapıyoruz ve hasta işlem bitip kalktığında rahatlıkla evine gidebiliyor ve sosyal yaşamına dönebiliyor. E, işlem sonrası e, dikkat edebileceği sadece dinlenme ve verdiğimiz ilaçları kullanması yeterli aslında.
Ee, en önemli noktalardan birisi bu işlemleri klinikte yapıyoruz. Ee, utanan hastalıkları olduğu için hastalar hastane ortamına girmek istemiyor. Hemşireyle, sekreterle e, temas etmek istemiyor. En önemli avantajlarımızdan birisi de bu klinikte yapılması, kısa süreli olması ve hastanın aynı gün taburcu olabilmesi.
Ne diyoruz? Sonrası iyilik, güzellik.